Merhaba Melike, iyi yayınlar. Ee, selamlar öncelikle. Ee, milli ara sebebiyle tesislerden ve stadyumlardan uzak kaldık tabii ki de ama e, bu süreci de takım içindeki bilgileri aktararak her kulüpten devam ediyoruz. Hafta sonu da milli ara hasreti sona erecek. Fenerbahçe pazar günü deplasmanda Samsunspor'la karşılaşacak. Mücadele öncesi takım içinde neler yaşanıyor, hazırlıklar ne şekilde, milli aradan sonra nasıl bir Fenerbahçe bekliyoruz? Öncelikle biraz bunlara değinmek istiyorum. Fenerbahçe tabii Twente maçı sonrası antrenmanları üç gün izin vermişti Mourinho. Ondan sonra geç, hafta başı, geçtiğimiz hafta başı pazartesi antrenmanlarına başladı. Perşembe günü tekrar Fenerbahçe üç günlük izne çıktı ve e, pazartesi günü dün yeniden çalışmalarına start verdi. Samsunspor maçının hazırlıklarına start vermişti Fenerbahçe. Milli takımlara giden oyunculardan yoksun olarak hazırlıklarını sürdürdü. Yavaş yavaş da artık milli oyuncular dönüyor. Yarın itibariyle e, birçok oyuncunun da dönmesi bekleniyor. E, milli takıma giden oyuncuların yokluğunda da Mourinho çalışmalarını sürdürdü. Milli aranın ardından tabii Fenerbahçe'de ilk on bir nasıl olacak? Geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Tüm kulvarlarda mücadele edebilecek, her mevkide iki üç oyuncusunun bulunduğu derin bir kadroya sahip. Tabii bu kadronun derinliğinde herkesin merak ettiği de Mourinho'nun ideal on biri nasıl olacak? Mourinho'nun bazı denemelerde bulunduğunu en azından söyleyebiliriz. Bu konuyla ilgili de bir haberimiz var. Bugün onu V T R'de yapmıştık da detaylarını ben biraz aktarayım. Fenerbahçe'de kaleci Livakovic bir numaralı, zaten Mourinho'nun vazgeçilmesi performansıyla da bu sene iyi bir ivme yakaladı oyuncu. yedi lig maçının beşinde kalesini kapattı. Osayi Samuel'in dönüşüyle, tam anlamıyla dönüşüyle sağ bekte formayı almasını bekliyoruz. Sol bekte Kostic'i deniyor ve sol bekte Kostić denemesi Oosterwolde'yi sol stoperde görme yolunu bize açabilir ve Djiku da stoperde ona eşlik edecektir. Fred Amrabat ikilisinden Mourinho gerçekten vazgeçmiyor. Bu ikilinin uyumu da seviyesi de Fenerbahçe'yi farklı bir noktaya taşıdığı gerçek. Tabii ki de merak edilen konu kanatlarda değişiklik olacak mı? İrfan Can Kahveci milli takımda da çok iyi bir performans sergiledi ve geçen seneki görüntüsünden esintiler sundu ve formayı da artık talibim mesajını da milli arada verdi ve İrfan Can'ın artık sağ kanatta ilk on bire dönmesini, Tadic'in de sol kanada geçerek Fenerbahçe'nin geçen seneki ideal kanatlarına birazcık da dönmesi milli aranın ardından bekleniyor. Szymański, Mourinho'nun çok değer verdiği ön alan presinde e, vurguladı ve ön alan presinde çok etkili bir oyuncu ve Szymański'nin de aynı şekilde Fenerbahçe'nin ideal on birindeki vazgeçilmez oyunculardan olduğunu da belirtelim. Forvet noktasında ise Edin Dzeko ile Yusuf En-Nesyri dönüşümlü kullanmayı düşünüyor. Tabii ki Cenk Tosun da var bu bölgede ama Yusuf En-Nesyri gol ya da goller buldukça ilk on birdeki yeri çok daha garanti olacaktır. Bununla ilgili de zaten bizim Mourinho'nun kafasındaki muhtemel on bir dediğimiz on birde birazcık bu ama çok geniş kadrosu var Fenerbahçe'nin. Avrupa'yı da dahil ettiğimiz zaman tüm kulvarlarda mücadele edebilecek bir kadro ve e, bu rotasyonları da tabii ki de bu bir on bir değil ama birçok rotasyonu da görebiliriz diyelim. Tabii ki sakatlıklar ve cezalı durumları da ilk on bir tercihlerini fazlasıyla etkiliyor Melike. Ee, sakatlarla alakalı durumu da şu şekilde paylaşayım. Çağlar Söyüncü'nün sol arka adalesinde kanama ve ödem vardı. Oyuncu bireysel çalışmalarını tamamladı ve takımla çalışmaya başladı. İsmail Yüksek'in aynı şekilde omzunda bir zorlama vardı. İsmail Yüksek de bireysel çalışmalara başladı ve bu hafta ortasında yarın ya da bugün de bir idman vardı ve sonuçlanalı biteli kısa bir süre oldu. İsmail Yüksek'in de aynı şekilde takımla çalışmalara başlamasını bekliyoruz. İrfan Can Eğribayat'ın da bir ağrısı, bir sakatlığı vardı. Samsun maçında bu isimlerin kadroda olması bekleniyor. Ee, Allan Saint-Maximin gribal enfeksiyon nedeniyle antrenmanlarda yer almadı ama Samsun maçında da oyuncunun kadroda olması bekleniyor. Fenerbahçe takım içindeki durum aslında bu şekilde. Milli arada yaralar sarıldı, sakatlar birazcık da tedavi sürecini tamamladı ve Samsun'a da milli takımdan dönen oyuncularda bir sorun ya da problem yoksa tam kadroya yakın bir kadroyla gitmesi bekleniyor Fenerbahçe'nin. Takım içindeki gelişmeler bu şekilde Melike. Bir de bir konu var, bugün Fenerbahçe'nin bir açıklaması oldu. Bu açıklamaya da çok kısa değineceğim. Ee, Sayın İbrahim Hatipoğlu Galatasaray yöneticisinin e, Fenerbahçe'ye bir davette bulundu. Son iki yıl ve bu ilk sekiz hafta dahil tüm tartışmalı pozisyonları kulüplerin kabul edecekleri otoriteler tarafından değerlendirilsin diyerek aslında Fenerbahçe'nin iki yıldan bu yana yaptığı çağrıya bir yanıt verdi. Pozisyonları, tartışmaları değerlendirelim çağrısıydı. Fenerbahçe'de buna Twitter hesabından yanıt verdi ve öncelikle ivedilikle bu sezondan başlayarak ilk sekiz haftanın değerlendirmesini yapmaya hazırız dedi. Fenerbahçe'nin de bu noktada üstünde durduğu bir konu var ki bu da Acun Ilıcalı'nın basın toplantısında bahsettiği somut konular, somut veriler. O basın toplantısında Acun Ilıcalı ilk yedi haftada yaşanan yedi tane penaltı pozisyonunu da vurgulamıştı. Fenerbahçe bu yedi penaltı pozisyonu dışında rakibi Galatasaray verilen verilmeyen kartlar, penaltılar ve kendisine aslında verilmeyen penaltılarında vurguladığı bir açıklama. Bu somut veriler üzerinden Fenerbahçe ilk sekiz hafta ile ilgili konuların tabii ki de ele alınmasını istiyor ve bunu on beş gün önce de Sayın Acun Ilıcalı basın toplantısında vurgulamıştı. Tabii süreç nereye gidecek? Bugün Fenerbahçe'nin bir açıklaması oldu bu konuyla ilgili. İbrahim Hatipoğlu'nun değerlendirilsin değerlendirmesini açıklamalarına Fenerbahçe'de öncelikle ivedilikle ilk sekiz haftayı değerlendirelim şeklinde Yanıt verdi. Tabii ki de buradan sonraki süreci de takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Samandıra'dan Fenerbahçe ile ilgili gelişmeler bu şekilde. Ee, tabii ki de Samsunspor maçına kadar Fenerbahçe hazırlıklarını sürdürecek. Cumartesi günü de e, Sarı Lacivertler Samsun'a hareket edecek ve kamp yapacağı otele geçecek. Ardından da pazar günü Samsun deplasmanında milli aranın ardından sahne alacak diyelim ve e, buradan sözü tekrar stüdyoya bırakalım.